Şehrimiz için en uygun aday amcam Galip Payidar'dır. Önümüzdeki günlerde mebus olarak meclise girdiğinde hepimiz için canını dişine takarak çalışacağından eminim.
Aziz Bey, sen değil miydin Galip Bey'le Fransızlarla iş yapıyor diye ters düşen? O vakitten beri ne değişti?
Mevzu bahis vatan olunca gerisi teferruattır. Ben Aziz Payidar. Amcama kefilim. Galip Bey'i benden ayrı görmeyin. Ona vereceğiniz her oy Antakya'nın Türk yurdu olması için vereceğiniz oydur.
Burada işler biraz değişiyor Monsieur Pierre. Hı? Seçimler sizi biraz zorlayacak gibi.
Hiçbir şey değiştiği yok. <laughs> Aziz Payidar her zamanki aşırılıklarına devam ediyor. Belki fazla uzun sürmez. Adayının fazla ömrü yok.
Ne yapacaksınız?
İşledikleri suçların bedelini ödeteceğim. François, gerekeni yap.
Emredersiniz efendim. Çekilin, çekilin.
Lütfen gelin biz içeri gidelim. <laughs> Buyurun lütfen. Buyurun.
Çekilin, çekilin. Çekilin. Galip Bey, benimle gelmek zorundasınız.
Ne istiyorsun François?
Sebep ne?
Hakkında şikayet var. Seçimlere hakimlik edecek heyetin hayatını tehlikeye soktun.
Yalan söylüyorsun.
Onu delegeye söylersiniz. Alın şunu.
Bir dakika, hiçbir yere götüremezsiniz.
Aziz Payidar, sen bu mevzuya karışmayacaksın. Seni de tutuklarım.
Amca ben bu mevzuyu çözeceğim.
Aziz Payidar, insanlara söyle geri çekilsinler. Yoksa ateş açar.
Bizi bu şekilde yıldıramazlar. Amcamın suçsuz olduğunu hepiniz göreceksiniz. Lakin şimdi biraz sakin.
Bunun hesabını verirsiniz bir gün.
Galip Bey'i götürmelerine izin mi vereceğiz Aziz Bey?
Herkesin iyiliği için şimdilik evet.
Neticede Türk tarafının adaylarından birini tutuklattınız Monsieur Pierre. Bize bir açıklama borçlusunuz.
Açıklama işte burada oturuyor. Monsieur Henri bana kendisini kaçıran kişinin Galip olduğunu söyledi. Öyle değil Henri?
Tam öyle değil.
Nasıl değil?
Bizi kaçıran kişinin Galip olduğunu söylemedim. Galip'in yaptığını söyledi dedim.
Monsieur Galip'in aday olmasını istemeyen herhangi biri bunu söyletmiş olabilir.
O zaman o kişiyi bulacağız. Thomas'ın hayatı buna bağlı. Tabii hayattaysa hala.
Hayatta. Hayatta olmalı.
Monsieur Pierre, hukukun dışına çıkarak sonuç ararsanız hepimizi kaosa sürüklersiniz.
Siz nereyi yönetmiştiniz Macaristan temsilen?
Uzmanlığım dış işler konusunda Monsieur Pierre. Ülkeme sadece diplomat olarak hizmet verebildim.
O zaman izin verin de burayı nasıl yöneteceğime ben karar vereyim.